Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün şeftalili bir komposto hazırlayacağım inşallah. Yazdan doğrayıp, küp küp doğrayıp buzluğa attığımız şeftaliler burada. Erimesini beklemeyeceğim çünkü eridiği zaman kararmaya başlıyor. 1 kilo kadar şeftalim var ayıklanıp doğranmış. Üstüne şöyle büyük boy bir bardak, yani 1,5 bardağa yakın bir toz şeker ekleyeceğim. Ve bir çay kaşığı da limon tozu ekleyeceğim. Gerçi bu meyvenin şeker oranına da bağlı ama üstüne de üzeri geçene kadar kaynamış su, özellikle kaynamış su. Eğer soğuk olursa kararma yapar. Bu şekilde ekleyip normal tencerede de yapabilirsiniz ama ben zamandan tasarruf için düdüklüye koyuyorum. Düdüklünün kapağını kapatıp 15-20 dakika kaynatıp alacağım. Ve ondan sonra eğer suyu eksikse su ekleyebilirsiniz. Şekeri ya da limon tozu eksikse onu da ekleyebilirsiniz. Sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Şimdiden afiyet olsun. Evet, 20 dakika sonra altını kapattım. Havasını boşalttım. Açıyorum şu an. Kıvamı böyle.
Yoba. İçeceğim. İçeceğim.
Tabii bunu soğutup öyle servis ediyoruz. Hele yaz günlerinde, Ramazan'da çok iyi gidiyor bu. İftar sonrası bu şekilde soğutup hatta buzla servis yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Afiyet olsun şimdiden. Teşekkürler.
Bakayım.